Hilâl Kaplan, İstanbul'un kayıp beş yılı. C H P'nin AK Parti'den devraldığı belediyeleri ne hale getirdiğini anlattığımız seride sıra İstanbul'da. iki bin on dokuz yerel seçimleri sonrası sosyal medyada en çok konuşulan senaryolardan biri, Ekrem İmamoğlu'nun doğal cumhurbaşkanı adayı olduğu, çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tıkır tıkır işleyen bir düzeni bulunduğu ve İmamoğlu'nun bunun üzerine hiçbir şey koymasa bile başarılı görüneceği, Y D I. Ancak bu senaryo gerçekleşmedi. Çünkü Ekrem İmamoğlu hiçbir şey yapmasa bile işleyecek bu düzeni bozmayı başardı. Önce borç durumundan bahsedelim. Ekrem İmamoğlu'nun iki bin on dokuz seçimlerindeki en önemli vaadi, israfı sonlandırmak ve bu sayede belediyenin kaynaklarının halka hizmet olarak kullanılmasıydı. Seçildikten sonra İ B B Meclisi'nde yaptığı açıklamaya göre belediyenin iki bin otuz altı yılına kadar yirmi üç milyar dokuz yüz kırk altı milyon beş yüz on bir bin dokuz yüz elli bir lira iç ve dış borcu bulunuyordu. Gerçekleşmiş borçları da ekleyince bu rakam elli iki milyar Türk lirasına ulaşıyordu. Şu an İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin borcu için bahsedilen rakam iki yüz kırk altı nokta dokuz milyar lira. Üstelik İmamoğlu yurt dışından aldığı borçları bile icraat olarak halka sunabildi. Sürekli engellendiğini iddia eden İ B B'nin merkezi bütçeden aldığı pay bu süreçte yüzde bin yüz on iki artarak yüz kırk milyar liraya yükseldi. Yani Ekrem İmamoğlu yönetimi devletten on kat fazla para almasına rağmen borcunu beş kat artırdı. iki bin yirmi dört bütçesini hazırlarken seçimi de düşünerek belediyenin kaynaklarını artırmak adına taksi plaka satışından on beş milyar lira geleceğini iddia etti. İsrafı engelleyeceğini sürekli vaat eden İmamoğlu, tatillerinden fırsat buldukça İstanbul'un kaynaklarını çöpe attı. iki bin yirmi iki yılında Levazım Tüneli'ni ziyaretinde iki yüz yirmi milyon lira harcanan ve bitirilmesi beklenen tünelin inşaatını durdurdu. Gerekçesi günde elli altmış bin araç geçecek yere para harcamayı israf olarak görmesi. Yatırıma başlanan metro inşaatlarının çukur olarak görülüp kapatılması, yakında açılacak ilanı asılan metro duraklarının yerinde yeller esmesi İstanbul'un kaderi oldu. Ulaştırma Bakanlığı'nın tamamladığı metro hatlarını bile kendi yapmış gibi gösteren C H P'li İ B B, Kaynarca Pendik Tuzla metro ihalesini iptal ettiğini yüklenici firmaya faks çekerek duyurdu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kaynaklarını C H P'yi dizayn etmek için kullanan İmamoğlu, bu amacından asla vazgeçmedi. Otobüs bakımı, metrobüs alımı gibi farklı kalemlerde onlarca ihale şu an C H P'nin mali işlerinden sorumlu ismi olan Özgür Karabat'ın mali müşavirliğini yaptığı firmaya verildi. Toplam rakamın dört nokta bir milyar lirayı geçtiği bu ihalelerin İstanbul'ya geri dönüşü yolda kalan, yanan, bozulan, hiç gelmeyen otobüsler oldu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yüzlerce emekçiyi işten çıkartan C H P'li belediye, ittifak partileri arasında kadrolaşma protokolü bile hazırladı. C H P İstanbul İl Başkan Yardımcısı Özgür Nas'ın, yüz kişi alıyorsak bunun otuz beşi C H P'den, on beşi İYİ Parti'den, on beşi de diğerlerinden, diyerek itiraf ettiği bu kadro rüşvetleri Kemal Kılıçdaroğlu'nun devrildiği C H P kongresini bile etkiledi. İstanbul içindeki parti delegelerinin İ B B'de kadro verilerek satın alındığı bizzat C H P'li Barış Yarkadaş tarafından gündeme getirildi. İstanbul'un en öncelikli sorunlarından biri olan depremle mücadelede Ekrem İmamoğlu yönetimi sınıfta kaldı. Ne şehrin merkezi yerlerinde beş yüz bin lira kirayla oturulabilecek konutlar üretebildi ne de kentsel dönüşüm yapabildi. Hatta Üsküdar, Tuzla ve Esenler gibi AK Partili ilçe belediyelerinin kentsel dönüşüm projelerini engellemek için davalar açtırdı. iki bin on dokuz yılından bugüne aklı İ B B Başkanlığı hariç her yerde olan İmamoğlu elinde yazık olan İstanbul'un hikayesinin bir kısmını hatırladık. Bu şehir, ehil insanlar tarafından yönetilmeyi hak ediyor. Dilerim bu çile son bulur ve İstanbul muradına erer.